Merhabalar. Günümüzün modası, Lugol modası gibi biliyorsunuz kollajen modası da var. Ben kollajene karşı değilim. İsteyen kullanabilir. Size kollajenle ilgili böyle hap bilgileri vereceğim. Hatta notlarım da var. Unutmamak için arada onlara da bakacağım. Kollajen bir proteindir. Dokular arasındaki matrix dediğimiz, yani bir bağ dokusu gibi düşünün. Kollajen olmadan yani vücutta ayakta duramayız. Bütün hücreler arasındaki bağı, tabii hücrelerde dokuları ve organları yaptığı için tüm sistemimizi ayakta tutan bir yapıdır ve çok önemlidir. Bağ dokusunda tabii ki doğal olarak hani en fazla miktarda bağ dokusunda kollajen hani bulunur. Kollajenin 20 tipi var. Belki bu video hazırlanana kadar 30 tipi de bulunmuş olabilir. Ama bunlardan en bilinenler 1 ile 5 arasındaki kollajenler. Şimdi tip 1 kollajenin %80'i deride. Tip 2 kollajenin %80'i de bağ dokusunda. O nedenle biz cilt için kollajen kullanılacaksa tip 1 tercih etmeliyiz. Eğer bağ dokusu ve eklem için kullanılacaksa da tip 2 tercih etmeliyiz. Şimdi günlük kollajen miktarı ihtiyacı, vücuttaki ihtiyaç 10 gramdır. Bizim bağ dokusu arasında bulunan hani kollajenler makromolekül olduğu için onlar emilmez. O nedenle bu işte ilaç endüstrisi bunları mikromolekül haline getirerek emilir hale getirmiştir bu kollajenleri. Şimdi 2,5 gramın altında alınan kollajen de cilde gelmez. Çünkü diğer organlara gider, cilde ulaşmaz. Onun için demek ki daha yüksek dozda cilt için kullanıyorsanız almanız lazım kollajeni. Kollajen bir proteindir dediğim gibi, yani bağ dokusu bütün vücudu tutan ve vücuttaki proteinin de %25'i kollajendir. Bu kadar önemli bir şey. Şimdi deniyor ki <clears throat> çeşitli kollajen satanlar falan işte FDA onaylı, FDA onaylı, böyle bir şey yok. FDA cilt için çok yararlıdır, şöyle gerir, gerer, böyle bilmem ne olur diye onay falan verdiği yok. Sadece FDA sonuçta onun ilaç haline gelmesini, evet bu ilaçtır, içinde bu vardır, şu vardır diye onay veriyor. Onun dışında verdiği bir onay yok. Şimdi tip 2 kollajen tavuktan yapılıyor. İşte horozun ibiğinden, öbürlerinin işte ayak kısmından yapılıyor. Yani tip 2 kullanıyorsanız tavuktan başka seçeneğiniz yok. Tip 1 kollajen ise sığır veya balıktan elde ediliyor.
Balıktan elde edilen kollajenin de o balığın dip balığı mı, yüzey balığı mı olduğu hiçbir şeyde, ambalajda yazmıyor. Kişiler de işte dip balığı olur, ağır metal olur gibi endişeleri olduğu için de genellikle tip 1 kullanacak olanlar sığır kollajeni tercih ediyor. Yani bilmiyoruz biz bu balıktan elde edilen kollajende hangi tür balığı kullanarak elde ettikleri hiçbir şeyde firma bunu belirtmiyor. Şimdi kullanımında antioksidanla birlikte, yani bir C vitaminiyle, işte omega ile veya koenzimle falan alınması öneriliyor. Zaten preparatların büyük bir çoğunluğu da karıştırılmış, yani antioksidan da içinde olan preparatlar. Şimdi şey olarak hani en etkilisi hangisidir diyeceğiniz zaman en az etkili emilim açısından tablet formları, ikincisi sıvı formları, üçüncüsü en etkili emilim olanı içebiliyorsanız toz formlarıdır. Bu en fazla toz formu etkili. Kollajen neden azalır? Hangi durumlarda azalır? Tabii ki yaşla azalır. İşte yer çekimine karşı. Tabii ki 10 sene önceki resmimize bakın, şimdiye bakın. Çok farklı, yani iyi görünsek de o yaşlanmayı, yaş almayı zaten görüyorsunuz. Resimlerden en çok çıkıyor. Stres, alkol, sigara, kötü beslenme, hareketsizlik, bunların hepsi kollajen zaten azalıyor yaşla, azalmasını daha da hızlandırıyor. Mesela Uzak Doğu'da bu glutatyon bizim yaptığımız serum kürleri cilt güzelliği için de kullanılıyor. Buradaki kollajen sentezini tetiklediği için. Belki de bu tarz içten alınan, damar yoluyla falan alınan şeyler ağızdan alınan kollajenden daha etkili olabilir. Tabii bilemiyorum, iddia etmeyeyim. Şimdi kimler kullanmamalı? Emzirenler, gebeler, böbrek diyaliz hastaları, aktif kanser hastaları, küçük çocuklar kesinlikle kollajen kullanmamalı. Gece alınması öneriliyor. Melatoninle birlikte emilimi daha arttığı için. Yan etki de içindeki hyaluronik asitten dolayı ödem yapması. Zaten biliyorsunuz hani cilde çeşitli şeyler uygulanıyor ya, o hyaluronik asit olduğu için hep böyle bir şiş, ödemli, hani herkesin biraz birbirine benzeme durumu da bundan kaynaklanıyor. O nedenle bu bir yan etki ilk haftalardaki kullanımda, daha sonra geçiyor. Bazen mide bulantısı, bağırsakla ilgili problemler falan ama önemli yan etkiler değil bu. Demek ki cilt için en çok kullanılan şey 2,5 gramın altında cilde gitmiyor. Cilde gitmesi için yüksek dozlu ve tip 1 kollajen kullanılması lazım. Şimdi bu hap bilgi olarak bari alıyorsanız çok fiyatlı olduğu için en uygununu seçmeniz açısından bu videoyu size oluşturdum.
Evet, lütfen kanalıma abone olun ve videoyu beğenin. Beni çok mutlu edersiniz.